Arkadaşlar, kutu açılımını yaptık. Şu an içerisinden bir adet kullanım kılavuzu geliyor. İçinde Çince ve İngilizce oluyor. İçerisinden bir adet USB Type-C şarj kablosu çıkıyor. Bu şekilde. Ürün bu şekilde geliyor. Şimdi bu ürünün ön tarafındaki LED 3 kademeli bir LED'i var. 1000 amperlik bir pili var burada, şarj olabilen. Type-C girişli. Şu kısımda yaklaşık 1000 amperli. Detayları da tekrar ekrana vereceğim, özelliklerini. Bu şekilde buradan şarj oluyor LED. 3 kademesi var bunun. Buradan açmak için şuraya 3 saniye basık tutuyorsunuz. 3 kademesi var zaten. Bu birinci kademe, ikinci kademe ve üçüncü kademe. Bayağı üçüncü kademede zaten şey yapıyor. İyi aydınlatıyor. Tekrar 3 saniye basıp tutup kapatıyorum. Arka kısmında tripod giriş yeri mevcut. Üst kısmında mikrofon takman için tekrar bir yer var. Bu şekilde magnetik olduğu için fotoğraf ve videoları uzaktan 15 metreye kadar Bluetooth'la tripoda ya da başka bir yere sabitlediğinizde bunu kullanarak kesinlikle yapabilirsiniz. Şu an gördürmedim. Şu an basılı tutup açıyorum şu an. Yine henüz gördürmedim telefona. Bu şekilde bir de telefona takarken göstereyim. S24F var elimde, Samsung. Şimdi bir de bunu deneyelim, takmaya çalışalım. Nasıl oluyor? Bu şekilde biraz kenara doğru itelim. Üstlerde de bu kırmızı yerlerde silikon. Yumuşak bir yapısı var. Şu şekilde görünüyor bakıldığında. Yandan da bu şekilde. Yani şu an el rahat tutabiliyorsunuz. Bu şekilde dik konuma da getirebilirsiniz isterseniz yani. Dik konumda da durabiliyor. Telefonu gördürdük şu an. Bluetooth'la bağlı. Fotoğraf video modlarında şu an Şu an tek elle çekim yapacağım. Evet, hemen alıyor. Video kısmına geleyim. Bir de LED'i açarak yapalım. Bir de LED alarak açarak yaptık. Şimdi böyle çekelim. Video kısmına gelelim. Tekrar videoyu çekiyorum. Kapatıyorum. Şu an bir sıkıntı yok. Zamanla ne kadar iyi olduğunu tecrübe ettiğimi yorumlar kısmına yazacağım.
Arkadaşlar az önce kutu açılımını yapmıştık. Şimdi özelliklerinde birkaç detay var. Onları da bahsedeceğim. Çünkü yabancı sitelerde birçok video var ama Türkiye YouTube kanallarında pek ben göremedim. Daha doğrusu kendim biraz araştırarak buldum ama şu şekilde özellikleri var. Tekrar söylemek gerekirse telefon, kamera, ışıklı, deklanşörlü, grip diye geçiyor. 15 metre kadar Bluetooth'un uzaktan tek tuşla uzaktan kumandanı çekeceğini söylüyor. 1000 miliamper kadar büyük kapasiteli lityum pilli bataryası var diyor. 120 dakika kadar açık kaldığında gittiğini söylüyor. Şimdi burada bilinmesi gereken, evet bu Android ve iPhone cihazları için uyumlu. Onda herhangi bir sıkıntı yok. 118 gram kadar diyor ağırlığı. Burada dikkat etmeniz gerekiyorsa bakabilirsiniz. Burada remote control'ün de 90 miliamper diyor pilinin. Bluetooth'lu uzaktan kumanda olan aparatı, şu aparattan bahsediyor. Evet, masada duruyor bu şekilde. Yani dik konumda duruyor. Dışarıda da, tripod'da da uygun. Mikrofon takılabiliyor keza. Bu şekilde. Bu şekilde mikrofon takılabiliyor. İki tane USB Type-C şarj kısımları var. Üstte ve altta. LED'in 3 modu var. Bu şekilde cihazdan şu an ben de yeni aldım. Kullandığımda da yorum yazarım. Ben memnun olacağımı düşünüyorum. Özellikle cep telefonuyla iç çekimlerde, dış çekimlerde amatör olarak telefonuyla ilgili telefonundan daha iyi bir performans almak isteyenlere ben tavsiye ederim. Çünkü karanlık ortamda hiçbir şekilde düzgün ışık olmadığı zaman net kareler, net fotoğraflar alamıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.